Orada çok önemli bir açıklamada bulundu. İran, Azerbaycan, Ermenistan diye konuşulurken hep Ermenistan'ın yanında yer almıştır. Kendi Azeri nüfusundan da bir kaygı duyuyor. yirmi beşi Azeri Tebriz civarı. Böyle bir durumda e, İran'la Azerbaycan arasındaki ilişkilerin bir şekilde yumuşadığı görüldü. Baltalar, savaş baltaları gömüldü. Bu tabii çok ilginç bir gelişme. Arkasından Aliyev de bizim bu dostluğumuzu kimse bozamaz dedi. Bunu da unutmamak lazım ki son on yıldır İsrail Azerbaycan'da muazzam bir yığınak yapıyor.
Evet.
Hem Azerbaycan'ın jeostratejik çabalarına uluslararası zeminde destek sağlıyor, hem orada istihbari ve askeri tesislerini kuruyor. Hatta Azerbaycan'a giriş güvenliğin sağlanmasında da e, İsrail istihbaratının ciddi varlık gösterdiğini biliyoruz. İsrail durup dururken Azerbaycan'a eğilmiyor tabii ki. İran'ın kuzeyinde kendisi bir müttefik yaratmaya çalışıyor. Bunda iki ülkenin menfaati var. Hiç yanlış bir şey yok.
Tabii.
E, bu öyle bir dönemde e, meydana geliyor ki kaza İran'la Azerbaycan da yeniden yakınlaşmaya başlayınca benim aklıma ilk o geldi.
Altı performansını iki katını garanti ederim.
Evet.
İsrail